merhaba sevgili yaylar. Aslan burcundaki Venüs aşk yaşamınızı hareketlendirip kalbinizi daha hızlı çarptırabilir. Sevdiğiniz kişiye ilginizi gösterin. Eğer yalnızsanız daha girişken davranın. Eski ilişkiler tekrar canlanabilir. Bugün 5 Ağustos 2015 Çarşamba, Merkür günündeyiz. Koç burcunda ilerleyen ay sabah saatlerinde Uranüs'te birleşecek. Huzursuz ve gergin enerjiler dürtüsel hareketlere neden olabilir. Sürpriz gelişmeler günlük planlarımızı değiştirebilir. Öğleden sonra ay Aslan burcundaki Merkürle üçgen açı yapacak. İletişim kabiliyetimiz artabilir, kendimizi daha iyi ifade edebiliriz. Aslan burcundaki Retro Venüs Jüpiter'le birleşecek ve Akrep burcundaki Satürn'e kare açı yapacak. Aşk, sevgi, zevk, eğlence ve maddi konularda beklentilerimiz artsa da bunların tatmin olması zorlaşabilir. Engel ve kısıtlamalarla karşılaşabiliriz. İlişkilerimizde inatçı, bencil ve gururlu tavırlardan uzak durmamız gerekiyor.